Selamlar arkadaşlar. Şu an bayağıdır bir Titanium'a girmedim. Yani bayağıdır dediğim 3-4 gün. Titanium'a neler oldu? Ben de bilmiyorum. O yüzden <laughs> bu videoyu çekiyorum. Size şöyle diyeyim. Tüccara bir şey eklemeye geldim. Tüccar yok. Yani sağ klik yapıyorum yok. İşte şu alana geçmeye çalışıyorum yok. Yani cidden biriniz yazabilir mi? Ne oldu? Yani bir soru sormak için bu videoyu yüklüyorum. Bu şekilde cidden ne oldu? Mesela spawn kondu falan. Tamam, bunlar çalışıyor galiba, ihale falan. Çok hızlı komut. Şöyle. Tamam, ihale falan da çalışıyor. Başka yani ne bileyim arkadaşlar, cidden ne oldu? Biriniz yazabilir mi yorumlarda? Bu arada piston depo neymiş lan? Piston depo. Depo. What? Neyse. Yani cidden tüccar yok. Neyse bari ben de videoyu geçiştireyim de şöyle görevleri falan yapayım. Bir tane görevim varmış zaten. Hemen bir gideyim yapayım. Aa, tüccar yok.